Azerbaycan işgal altındaki topraklarını geri almak için vatan savaşına kararlılıkla devam ediyor. Bugün aktardığımız gibi son olarak Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti olan Gence'ye bir saldırı düzenlenmişti. Siviller hayatını kaybetmişti, yaralılar vardı. Şimdi bölgeye gideceğiz. Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov bizlerle birlikte. Sayın Şahidov, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Seda Hanım.
Evet, bugün Ermenistan Dağlık Karabağ'daki e, saldırılarını bir üst boyuta taşıdı ve cephe hattına kırk kilometre uzaklıktaki Azerbaycan'ın da ikinci büyük kenti olan Gence'ye saldırı düzenledi. Sivil kayıplar vardı, yaralılar vardı. Bölgedeki son durumda değişiklikler var mı? Bir yandan da tabii Azerbaycan vatan savunmasına kararlılıkla devam ediyor ve stratejik bölgelerde kontrol sağlanıyor. Azerbaycan'ın kontrol sağladığı bölgelere ek yerleşim yerleri var mı? Son durumu sizden dinleyelim.
Evet, iyi akşamlar. Ben de Bakü'den selamlıyorum Ulusal Kanal izleyicilerini. Dün biliyorsunuz Azerbaycan Madagiz köyünü aldı, Madagiz bölgesini ve İlham, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kararıyla Madagiz eski adına, Azerbaycan Türkçesinde olan eski adına geri döndü, Suqovuşan adlandırıldı. Ve bu birbirinin ardınca geçen hafta birbirinin ardınca köyleri, arazileri elden bırakıp geri çekilen Ermeni ordusu, Ermeni yönetimi artık çok kızgın ve tedirgin bir e, haldedir. O yüzden bugün sabah saatlerinde Azerbaycan'ın ikinci, ikinci büyük şehri olan Gence'ye e, mermi saldırısında bulundu ve maalesef e, Gence'de tarihi e, binalar ve yaşayış evleri e, zarar gördü. Kayıplar var, e, can itkisi var sivil vatandaşlar arasında, yaralananlar, yaralananlar var. Ve e, ilginç olaylardan biri de odur ki yaralanan e, Gəncə sakinlerinden biri de e, Ermenidir, Gəncə Ermenisi. Biliyorsunuz Azerbaycan'da kırk bin Ermeni yaşıyor ve o Ermenistan'dan atılan, Ermeni, Ermenistan ordusunun attığı e, mermilerin biri de e, Gəncə Ermenisi olan e, yetmiş beş yaşlı e, bir e, Ermeni bayana evine düştü. Ve bunun ardınca e, Azerbaycan bir kez daha hem Savunma Bakanı hem Cumhurbaşkanı yardımcıları düzeyinde bir kez daha Ermenistan'a bildirildi ki bunun cevabı ağır olacak. Çünkü adeta çatışmalar cephe bölgesinde Dağlık Karabağ'da sürdürülüyordu. Ermenistan artık bu provokasyonları daha derin düzeyde yapmaya başladı ve artık Azerbaycan'ın iç şehirlerine, büyük şehirlerine yönelik mermiler ve top ateşleri atmaktadır. Ve bugün bir sevindirici haber de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den geldi. Aliyev kendi Twitter sayfasında bir e, sevincli, mutlu haberi Azerbaycan halkıyla bölüştü ve artık Cebrail bölgesinin Ermenilerden geri alındığını ve Cebrail'a Azerbaycan'ın üç renkli bayrağının e, sancıldığını söyledi ki bu da Azerbaycan'da Tüm şehirlerde, sokaklarda bir e, sevinç, e, bayram e, mutluluğu yaşattı. Sokaklarda insanlar Karabağ bizimdir, bizim olacak diye sokaklar atmaya başladılar. E, Azerbaycan'ın bu e, askeri operasyonları devam etmektedir. E, ve Cebrail bölgesinde, Cebrail'in çok önemli bir öne, strateji bir önemi var Azerbaycan için. Cebrail üzerinde giden savaşta artık yüzlerle Ermeni askeri etkisiz hale getirildi ve birçoklu sayıda askeri araçlar, araçlar, tanklar ve silah sursat ambarları hiçbir zarar görmeden ele geçirildi. Askeri operasyonlar devam etmektedir ve bu saatlerde de cephede çatışmalar devam ediyor. Azerbaycan ordusu Fizuli bölgesi üzerinde çatışmaları devam ettirmektedir. İnşallah bu, bu saatlerde veya sabah saatlerinde yarın Fizuli'nin de Azerbaycan ordusu tarafından geri alındığı haberini bölüşebileceğiz insanlarımızla, Türkiye'mizde, tüm dünyayla. Ermenistan tarafında ise bir meyusluk, mağlubiyetin acı meyusluğunu yaşamaktadır ve bugün Azerbaycan ordusunun bir sərrast atışıyla Dağlık Karabağ'daki o haydut rejimin başkanı olan Arayik Arutyunyan cephe bölgesine sefer ederken onun bulunduğu mevziler sərrast ateş ile vuruldu ve Arayik Arutyunyan ağır yaralandı. Helikopterle, askeri helikopterle Ervan'daki hastanelerden birine kaldırıldı. Ermenistan tarafı çeşitli internet üzerinden, sosyal medya üzerinden çeşitli provokasyonlara, yalan, iftira dolu bilgilere başvurmaktadır. Bir ilginç detay açıklayayım. Dün Madagiz'in işgaldan azad edilmesiyle bağlı Azerbaycan televizyonlarında bu mutlu haberi paylaşan sunuculardan biri gözyaşlarını tutamadı. Ermenistan televizyonu bunu sanki Azerbaycan sunucusu kayıpların, can kaybından dolayı ağlıyor diye kendi kamuoyuna sundu. Bu çok bu türlü yalan ve iftira dolu haberler Ermenistan sosyal medyasında dolaşmaktadır. Paşinyan yönetimi kendi halkını böyle diyelim kandırmakla meşguldü ve elden giden, yani geri alınan topraklarla bağlı hiçbir bilgi sızdırılmıyor Ermenistan kamuoyuna, Ermenistan basını tarafından. Ama Azerbaycan ordusu, Azerbaycan basını, Azerbaycan devleti o geri alınan, azat edilen topraklarda video ve foto görüntüleri yaymaktadır. Çatışmalar devam ediyor. Artık uluslararası kuruluşlar da Azerbaycan'ın bu sert kararına artık sona kadar gitmekle bağlı ısrarını kabullenmiş durumdadılar. Çünkü artık uluslararası kuruluşlardan, dünya devletlerinden Azerbaycan'a telefon açılmıyor. Yani artık resmi Bakü'nün bu kararını hiçbir türlü geri almayacağı ve son e, topraklarımıza kadar, e, son köyümüze kadar e, savaşacağımızı artık tüm dünya da e, kabul etmiş bir durumda. E, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyevin e, o şartı e, qüvvədədir ki, Ermənistan ordusu e, tüm topraklardan, Dağlık Karabağ dahil, yeddi bölgə dahil tüm topraklardan geri çəkiləcəyi durumda biz bu çözümü barışçıl yollarla e, çözmek için barış masasına oturabiliriz. Bir tek şartımız budur ki, yəni Ermənistan Dağlıq Karabağdan geri çəkilsin, Azərbaycanın torpaq bütünlüyü yenidən bərpa edilsin və Azərbaycan Cumhurbaşqanı çok adil davranarak bunun bir gün içinde olmadığını kabul ederek böyle bir şart ileri sürdü ki, Ermənistan tarafı kademeli şekilde, mesela iki gün sonra Kəlbəcərdən çıxıyoruz, üç gün sonra Şuşadan, daha sonra Hankendi'nden bir böyle plan ileri sürsün. Yani bu plana göre kademeli şekilde Ermənistan ordusu o topraklardan geri çəkiləcəyi təqdirdə Azərbaycan ateşi və askeri operasyonları durdurabilir və biz artıq bölgənin rifahı için, barış üçün danışıqlara süreci başlatabiliriz. Yani şimdilik durum budur. Ama Ermənistan bu o ordusunu geri çekmek e, e, amaclamıyor. Ama Ermeni askerleri havadan e, gelen e, Hrop ve Bayraktar ve diğer İHA'ların e, sesini duydukta artık araçları, tankları bırakıp e, kaçmak üzereler. Ve bir ilginç detayı da açıklamak istiyorum. O ele geçirilen Ermeni mövqeleri, yani Azerbaycan topraklarında olan Ermeni postlarının, askeri üslerinin birinde e, öldürülmüş Ermeni cesedlerinin ayaklarında e, qandal var idi. Yani onlar ne zamansa kaçmak istemiş, onların komutanları onların ayaklarını bağlamış ki kaçmasınlar. Yani bu bu kadar bir rezil durumda, bu kadar e, e, miskin bir durumdadır Ermənistan ordusu. Zaten Azerbaycan son otuz yılda onları e, kaç defa uyarmıştı ki Azerbaycan'ın hem siyasi hem ekonomi hem de askeri gücü sizden e, daha çok güçlüdür, daha çok daha fazladır. Yani e, gün günden e, ekonomi gücünü e, kaybeden Ermənistan yönetimi kendi halkını da kandırarak e, Azerbaycan topraklarını işgalda tutmakta devam ediyordu ki bunun da acı e, sonucunu bugün yaşamaktadırlar.
Çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için. Sıcak gelişmeleri sizden almaya Ulusal Kanal ekranlarından devam edeceğiz.
Tamam.
Evet, Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov bizlerle birlikteydi. Azerbaycan'daki son durumu bizlere aktardı. Aslında dün Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yaptığı kararlı açıklamalar, Şahidov'un da altını çizdiği gibi oldukça önemli. Bir otuz yıl daha beklemeye tahammülümüz yok ve eğer ki Ermenistan işgal ettiği topraklardan geri çekilirse biz şimdi bu çözümü konuşmaya hazırız demişti. Ama bırakın Ermenistan cephesi işgal ettiği topraklardan geri çekilmeyi, Gence'ye saldırarak bir kışkırtma girişiminde bulundu ve Azerbaycan'ı aslında bir tuzağa sürüklemeye kalkıştı ki Azerbaycan devleti bu tuzağa düşmedi. İşgal ettiği toprakları Kararlılıkla geri almaya devam ediyor. Stratejik noktalara Azerbaycan bayrakları dikiliyor. Bu anlamda da Azerbaycan'ın vatan savunması kararlılıkla sürecek önümüzdeki günlerde de diyebiliriz.